Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün motorumuza almış olduğumuz altılı koruma takozunun montajını yapacağız. Arkadaşlar bu koruma takozlarını Motopol'dan aldım. Aks korumayla orta gövde koruma takozlarının tümüne 190 lira para verdim. Tabii ki bu takozlar bu dövize zam gelmeden önce almıştım ben. Şu anki fiyatı da belki bir 20-30 lira oynamış olabilir. Kısaca size montajını aktarayım arkadaşlar. Öncesinde gövdeye montajında bulunacağız. Diş kaptırmamaya özen gösterin arkadaşlar. Koruma takozları granajlı motorlar için hayati önem taşımakta. Çok hızlı değil de yavaştan düştüğünüzde granajları gayet iyi korur. Çok hızlı düştüğünüzde de takoz kırılır ya da milleri yamulur. Bunları 17 numara lokmayla, yarım ağız lokmayla takıyorum. Siz de bunları çok rahat bir şekilde evde takabilirsiniz. Burada en önemli şey diş kaptırmamak arkadaşlar. Bu R25'lere farklı farklı takozlar var. Ben GoGo'nunkini aldım. Bunlar oval değil. Şuraları düz geliyor. Çıkarsaları belki 10 çeşit R25 takozu takılabilir. Çok böyle aşırı sıkmanıza da gerek yok zaten. Onun bir sınırı var. Ön aks korumaları da takacağız. Bunları da alyanla takıyoruz arkadaşlar. Zaten bu orta aksların orada geçiş güzergahları var.
Bunları da bu şekilde sıkıyoruz. Bunlar çok bir zamanınızı almaz arkadaşlar. Zaten orta millerin gövdesi boş. Bunları da ortasına takacağız. Yani aldığınızda biraz bol gelebiliyor. İçine plastik pul alabilirsiniz. Plastik pul da o boşluğu alacaktır. Bu tarz şeyler için sağa sola gitmenize gerek yok. Birkaç tane alet edevat olduktan sonra yapabiliyorsunuz. Özellikle alyandır. Lokma takımı zaten alın. Yağ değişiminde veya diğerlerinde çok işe yarayacak. Zaten bir lokma takımı da bir yağ değiştirmeye verdiğiniz paraya eşdeğer gibi bir şey oluyor. Fakat sürekli kullanacaksınız. Aks korumamızı da takıyoruz. Onu da sıktık. Arkadaşlar şu başlıkların uçlarına şöyle damla stickerlar bulunmakta. Bunları isterseniz takabilirsiniz. Fakat ben takmadım. Şu an elimde duruyor. Böyle daha çok iyi gözüktüğünü düşünüyorum. Altılı koruma takozu montajı da bu yönde. Takipte kalın, bizimle kalın. Tekeriniz düz bassın. İyi günler.